I love the
Ve evet, herkese çok selamlar kankalar. Şimdi şanlı otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Şimdi kriptolarda dünden bugüne süper ötesi şeyler oluyor. Çok flash gelişmeler yaşanıyor ve battı batacak dediğimiz fonlarında sıkıntı olan Grayscale fonlarını spot Bitcoin E T F'ine çevirmek için başvurmuş ve S E C bunu reddetmişti ve sonucunda da Grayscale tarafından S E C'ye dava açılmıştı. İşte mahkeme dedi ki sen kardeşim S E C Grayscale'in spot E T F başvurusunu tamamen keyfi ve kaprisi olacak şekilde reddettin. Sen S E C benzer ürünlere farklı muamele yapıyorsun diye cevap verdi ve al sana bu da tapu gibi mahkeme kararı dedi. Sonuç olarak Grayscale mahkemeyi çatır çatır kazanmış oldu. Gerçi mahkeme bu konuda bu devrimsel finansal sistem üzerine, hani yenilikçi merkeziyetsiz finans üzerine ne kadar bilir, bilir kişidir, o da ayrı bir mevzu ama sonrasında Grayscale bu karar Bitcoin ekosistemi ve Amerikalı yatırımcılar için ileriye doğru atılmış devasa bir adım dedi. Telegram'a yazdık, gel katıl, açıklama kısmında linkleri var. Habersiz kalma. Bunlar önemli. Neden? Birazdan geleceğim. Ve sonrasında Twitter'da Songe Hemen adlı bir kullanıcıdan süper bir video geldi. Adam mahkemenin kararını şarkı yapmış. Bak klip çekmiş. Kısaca dinletmek istiyorum. Bu mahkemenin resmi kararı, birazdan duyacağınız şarkı. Yeni dünyada bu kafaları yenemezsiniz abi, çok zor. Evet, geliyor. Evet, evet. Ben de konuşuyorum arada. <laughs> Çok iyi ya. Adam dalga geçiyor, dalga dalga. Mahkemenin kararını şarkı yapıyor böyle. Baya güzel. Baya güzel, ben beğendim. <laughs> Çok, çok iyi. Çok iyi. Evet, baya baya gidiyoruz. Baya gidiyor. Güzel yapmış, o yüzden göstermek istedim kankalar. Şimdi <laughs> devam edeceğiz. Linki Twitter'da var. Oradan full versiyonu izleyebilirsin, dinleyebilirsin. Şimdi kankalar dediğim gibi yeni dünyada bu kafaları yenmeniz çok zor. Şimdi bilmeyenler için söyleyelim. Herkes MicroStrategy'nin C E O'su Michael Saylor'ı bilse de Grayscale bunlardan çok daha büyük. Bak ekranda görüyorsun kankalar. Bu arada biraz hastayım. Bir geçmiş olsun alırım. Şimdi ekrana çok dikkatli bak. Grayscale tam altı yüz otuz beş bin iki yüz elli, iki yüz otuz altı Bitcoin'i yönetiyor.
yüz otuz beş bin Bitcoin'i yönetiyor ve Grayscale'in başta çıkış amacı Bitcoin almak isteyen ama nasıl alacağını bilmeyen kurumsallara Bitcoin'i yansıtan aslında biraz da kopya bir ürün sunmaktı. Sonrasında Grayscale'in sahibi olan Digital Currency Group'ta batış senaryoları yayılınca Grayscale'in de başı derde girdi. Kimse bu Bitcoin'e benzeyen ama gerçekte Bitcoin olmayan ürünü almak istemeyince Grayscale'in Bitcoin fon fiyatları bayağı düştü. Ama bu hikayeden aklımızda kalması gereken iki büyük oyuncu var. Birincisi BlackRock, ikincisi de tam altı yüz otuz beş bin Bitcoin sahibi olan en büyük kurumsal Grayscale. Şimdi tabii bu zafer sonrasında da Bitcoin yirmi altı dolar civarında demirlemişti ama sonrasında yirmi sekiz bin iki yüzlere kadar geldi. Ve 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 tabii ki de yirmi yedi bin ve yirmi yedi bin dört yüz dolar arasında Bitcoin'in yükselerek doldurmasını beklediğimiz fiyat boşluğu da aynen otomatik olarak kapandı kankalar. Şimdi yani aslında tabii hani böyle bir şey var ama hani bunlar iyi oldu ama ben hani Bitcoin çok fena bir anda pump yaptı ama boğa sezonu henüz başlamadığı için FOMO yapıp elim ayağım titreyerek yirmi sekiz bin, yirmi sekiz bin iki yüzlerden Bitcoin almadım net. Zaten şu anda da yirmi yedi bin üç yüzlerde. Şimdi kanka dünkü tweetimde de dedim bak yaz kenara. Bugün mega boğa taşlarının döşendiği çok önemli bir günü yaşıyoruz. Bunu söyledim net net net. Aslında dün canlı yayında da geçerdim ama şu anda da sesimden anlıyorsun birazcık hastayım ve hem de farklı yatırımlarla uğraştığım için de önümde bazı şeyler var. Onlar çok vakit aldı ama bugün buradayım. Evet kankalar, şimdi şöyle kısa bir özet yaptık ve herkesin bilmesi gereken en önemli olaylar, destekler, dirençler ve en önemlisi bundan sonra ne olabilir? üç gün sonrası neden çok ama çok önemli? Bunların hepsini masaya yatıracağız. Tüm kriptocuları ekran başına bekliyorum ve evet ailenizin kriptocusu hasta da olsa geldi. Anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Kanala abone olup like tuşuna basmayı ve yorumlarını mutlaka yazmayı unutma. Vallahi hepsini tek tek okumaya çalışıyorum. Evet, şimdi bam bam başlıyoruz kankalar. Şimdi olayları şöyle bir özet çektik ve temize çekelim. Henüz Grayscale için tam anlamıyla zafer söz konusu değil. Grayscale S E C'ye başvuru yaptı. S E C reddetti. Grayscale mahkemeye gitti. Mahkemede kardeşim ayrımcılık yapma, vereceksen adam gibi karar ver dedi. Yani bu zafer otomatik olarak Grayscale'e spot Bitcoin E T F'i, E T F'i kazandırmadı. Ama ben olacağına inanıyorum. Yürekten inanıyorum. Hatta S E C'nin üzerinde artık büyük bir baskı olacak. Onayla kardeşim hadi artık sen de çok uzattın bu işleri diye. Şimdi işte S E C'nin bir kanadı kırıldı ama S E C'nin eli hala boş değil bak. doksan gün içerisinde kararı temyize götürebilir ki Ripple kararını temyize götürdü, unutmayalım. Mahkemede zafer kazanmış Grayscale reddedecekse de ne olacak, başka bir neden göstererek ne reddedebilir. Şimdi önümüzde tabii BlackRock'ın başvurusu dahil üç Eylül'e kadar karar vermesi gereken birçok spot Bitcoin E T F başvurusu var. Bunları da iki yüz kırk gün daha erteleyebilir veya yenilgiyi kabul ederek spot Bitcoin E T F'lerini onaylayabilir. Ama o zaman öyle bir şey olursa zaten ver coşkuyu, ver coşkuyu. Bitcoin'i tutabilene aşk olsun. Yani hani atıyorum abi bugün kırk K yarın elli K yani hani dolayısıyla ha tabii Bloomberg'den bazı analistler düşük bir ihtimalle olsa S E C vadeli Bitcoin E T F işlemlerini kaldırabilir diyor. Tamam mı? Bunları söyleyelim ama bunlar çok olası değil. Sadece bilelim, sadece bilelim, gardımızı ona göre alalım. En olası şeyi söylüyorum. En olası şey üç Eylül'de, yani birkaç gün sonra BlackRock, BitGuys, e, VanEck ve WisdomTree ve Invesco'nun da yaptığı Spot Bitcoin E T F başvurularını değerlendirip kararı erteleyecek ve mahkeme kararını da temize taşıyacak. Aynen Ripple kararında olduğu gibi. Ama ben çok yürekten inanıyorum. Yıllardır beklediğimiz Spot E T F öyle veya böyle masaya gelecek. Net net net. Dedim ya, boğa sezonunun taşlarının döşendiği önemli bir günü yaşadık. Bazen çok önemli bir gün yaşarız, fark etmeyiz. İşte tecrübeler birazcık bu zamanlarda önemli. Bunu bu yüzden söyledim. A B D kriptoların asla solup gitmesine izin vermiyor. Bunu biliyoruz. Ha, Bitcoin'in zaten yaşamak için herhangi bir ülkeye çok da ihtiyacı yok ama o ayrı bir şey ama kankalar şimdi boğanın taşları döşeniyor. Dip bölgenin üzerine atma savaşı veriyoruz. Yani şuralarda, hatta büyük planda da dip bölgenin üzerindeyiz aslında. Hani burada bir haftalık bir plan. Hani böyle iki bin, bin dolar, iki bin dolarlık altında üstünde burada çok önemli değil. Burada çok görünmez. Burası büyük planı hedefler. Bizim de zaten kripto emeklilik planı için burayı hedefliyoruz. Biliyorsun bak, birinci döngü, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Halving olarak da dördüncüyü yaşayacağız önümüzdeki sene. Önümüzdeki sene büyük maç başlayacak. Şimdi tabii burada bir sonraki olası boğa sezonu beşinci döngü olacak değil mi? Bunu cebimize koyduk ve taşlar döşenirken bakmamız gerekenler merkez bankalarının, büyük şirketlerin, ki buraya da zaten birkaç, bir, bir, bayağı bir zaman önce yazdım. Taşlar döşenirken bakmamız gerekenler bir. Merkez bankaları, iki. Büyük şirketler, üç. Büyük ülkeler ve, ve dördüncüsü de büyük milyarderlerin Bitcoin alması olacak. İşte Bitcoin Spot E T F'i başlarsa hepsi için büyük zafer yolunda, hepsi için bak, büyük zafer yolunda çok önemli bir adım atmış olacağız. O nedenle, o nedenle işte Grayscale'in zaferi önemli ama tek başına yetmez. Mutlaka Spot Bitcoin E T F'i gelmeli. Ve tabii hani dedik ya geçen, akümülasyon zamanındayız. Akümülasyon sezondayız. Baksana abi, bak şu grafiğe bir bak. Bu arada sesim gerçekten kötü. O yüzden kusura bakmayın <laughs> demek istiyorum. Bayağı bir bir yandan da zorlanıyorum ama hızlıca bitirmek istiyorum videoyu. Şimdi kanka akümülasyon sezondayız dedik ya, onun da diplerindeyiz aslında. Bak şuraya bak. Yani bu bölgelere geldiğimiz zaman en son iki bin on yedi, iki bin on altının sonu, iki bin on yedinin başları. Dolayısıyla hani akümülasyonun daha da aşağı inmesi, fiyatın daha daha da Bitcoin'in düşmesi bizi ta alır buradan iki bin on altının adeta iki bin on altı dönemine götürür. Ama şimdi hani o zamanki gibi bir piyasa asla yok. Şimdi geleneksel finans Bitcoin'e giriş yapmak için adeta fırsat kollarken, böyle bir dünyadayken Bitcoin'in çok daha sağlam düşerek ancak akümülasyonu ta iki bin on altı yıllarına götürdüğü bir dünyada ancak ben bunu kurumsalların panik yaratarak geçen günkü gibi bir operasyon, gecenin birinde Türkiye saatiyle operasyon çekerek Ucuzdan Bitcoin alma savaşı olarak bunu görürüm. Burada da görüyorsun bak işte ucuzdan Bitcoin alma savaşında neler yaptılar. yirmi dört yirmi beşlerden Bitcoin'e yumuldular, yumuldular. Hayvan gibi Bitcoin aldılar. Şimdi bile alıyorlar. Şimdi bile bu yükselişte Grayscale hareketinde e, ne kadar almışlar. Bu bile çok Bitcoin almak demekken yirmi dört yirmi beşlerde yamuldular, yumuldular abi Bitcoin'e yumuldular. Öyle böyle değil. Şimdi tabii burada <coughs> çok pardon. Şimdi Bitcoin yirmi bin otuz bin dolar bandında oynar. Bu süreçte gider gelir, o ayrı. Ama bak şöyle bir gerçek de var. Bunu yazdım. Twitter'da yazdım. Takip etmediysen mutlaka orada da takip et. Şu en üstteki bak şöyle bir şey yazdım. Balinalar bunu seziyorlar abi. Bunu biliyorlar. Şu en üstteki Bitcoin'in Grayscale zafer sonrasındaki Bitcoin'in yükselişi, tamam mı? En büyük balinalar şurada hareketsiz kalmışlar. Onlar alıp atarız, küçük dalgalanmalarla ilgilenmeyiz modundalar. Yani böyle bin iki bin dolar Bitcoin yükselmiş falan, bunlarla ilgilenmiyorlar. Onlar büyük plana bakıyorlar ve burada orta üst büyüklükteki, yani cüzdanında on ila bin Bitcoin taşıyan cüzdanlar Grayscale haberi öncesinde şu ikisi, en aşağıdaki ikisi, bunlar önceden alıp bol bol depolamışlar. Bak görüyorsun, bol bol depolamışlar. Arkasından da Grayscale haberi gelmiş. Yani bunlar toplamışlar. Dolayısıyla bundan sonra en alttan şu ikinci, üçüncü grup, şu değil, şu değil, tamam mı? Şu ikinci, üçüncü grubu özellikle takip edeceğiz ve buradan, buradan balina hareketlerini ben daha yakından analiz edeceğim. Bunu söylüyorum. O yüzden Twitter'da takip et, Telegram'da takip et ve şeyde YouTube'a da mutlaka katıl, abone ol. Evet kankalar, şimdi buradan devam etmemiz gerekirse bu para nereden çıktı? Bu para, bu para taze para aslında piyasaya gelmedi. Bunu nereden anlıyoruz? Bunu dominanstaki büyük düşüşten anlıyoruz. Yani para U S D T'den, Tether'den çıktı, Bitcoin'e geldi. Taze para gelmedi ama bu demek değildir ki bundan sonra gelmeyecek. Ben geleceğine inanıyorum ama biraz daha Fed'in bu işleri serbest bırakması lazım. Şimdi bunu söyleyelim. Buradan e, U S D T'den para girişi oldu. Şimdi şöyle bir e, D X Y'ye baktığımız zaman kankalar, D X Y'da neler yaşıyoruz? İşte görüyorsun, orada da düşüşler var, düşüşler var. Güzel, yani güçlü bir dolar, doların güçlü olduğu bir dünya, kriptolarda, Bitcoin'de işimize gelmez. Şimdi dünya finansal piyasası nötrde, nötrde yani açlık piyasasından daha nötre geldi ama büyük bir hareket görmüyoruz. E, kriptolar öldük, bittik, şöyle oldu, böyle oldu dediğimizden sonrasında bile şu an hala kırk dokuzda Fear and Greed Index kırk dokuzda ki bu iyi bir şey. Tether'deki F U D dalgası zaten tamamıyla bitti diyebiliriz. Gördüğün gibi istenmeme oranı otuz altılarda, güzel. Evet kankalar, kanala abone ol, like tuşuna bas, yorumlarını mutlaka yaz, besliyor, bekliyoruz evet. Kanka şimdi burada şöyle bir dünya var. Ee, yani taze para girişi şöyle. Tet, yani Amerikan dolarından Bitcoin'e altmış milyon dolarlık bir giriş var. Güzel ama genel olarak altcoin'lerin böyle bir dağılım yaptığı bir dünyadayız. A D A'dan nereye gitmiş? Tether'e. Solana'dan U S D T, U S D'ye. Yani Ethereum'dan, Ethereum Classic'ten U S D T'ye, işte Doge'dan Tether'e, Avax'tan Tether'e, işte Tomi, işte e, B N B, buralardan hep Tether'e giden bir para var. Yani altcoin'lerden para çıkışı oluyor ve bu da Tether'de toplanıyor. Böyle bir durum var. Yani aslında market şöyle bir dünya var. Yani market cap Bitcoin yükselirken para Tether'den kaydı ama altcoin'lerden de Tether'e kayış var. Evet, e, boğalarla ayıların savaşında neler yaşanıyor? Gördüğümüz gibi yirmi yedi bin altı yüz ve yirmi sekiz bin dolar bölgesinde bir direnci ayılar çakmış. Aşağıda da destek. Bu da yirmi altı bin dokuz yüz ve yirmi altı bin sekiz yüzler. Yani yirmi altı bin sekiz yüz altına Bitcoin'i düşürmek istemiyorlar. Son kale çok güç-, güçlü olmasa da yirmi beş bin dokuz yüz bölgesinde. Bunu özellikle dikkatimi çekiyor. Yani yirmi altı bine çek-, çekmiyorlar boğalar setini. yirmi yedi bin değil. Genelde böyle yirmi altı bin dokuz yüz, yirmi yedi bin dokuz yüz gibi dokuz yüzlü, dokuz yüz ellili bölgelere çekiyorlar. Bunu da söyleyelim. Peki long short oranında longlar biraz daha, e, zayıf. Yani shortlar biraz daha hakim. Bunu söyleyelim. Evet. Peki şimdi şöyle baktık neler likit oluyor. Son dört saatte Bitcoin, Ethereum, Link, Others, Bitcoin Cash, Cyber, Doge, S Y, X R P, Y G G bunlarda likidasyon söz konusu. Evet, şöyle bir para nereden nereye geçiyor ona bakalım. Evet, şimdi burada, burada kanka yirmi altı bin beş yüz, yirmi yedi bin üç yüz buraya seti çakmışlar. Boğalar buraya çakmışlar. Biraz arkasına geldiğimiz zaman orada yirmi beş bin altı yüz, yirmi altı bin dört yüz ama buralara işin çok da kalacağı bir dünya bence anca büyük bir geçen gece yaşadığımız bir operasyon sonrası olur. Şu an çok hani bu kadar böyle üç gün sonra E T F haberi var, bilmem ne var. Yani bu, tamam o ertelenebilir ama burada da böyle yirmi beşte yirmi altılara da çok da beklemiyorum. Bir operasyon olmazsa büyük şeyler tarafından buradaki gibi, buradaki gibi yine söylüyorum bir canlı yayına acil tanıklık ettiğimiz, acil canlı yayına girdiğimiz ve buradaki gibi, e, boğaların, daha doğrusu balinaların ucuzdan Bitcoin, e, e, toplama savaşına tekrar sahne olmazsa dünya kripto piyasası. Bunu da söyleyelim. Her zaman bir, e, şey bırakalım. Bir ne olur ne olmaz bırakalım. Evet. Şimdi şöyle bir geçiyoruz tekrardan buralara. Neyimiz var, neyimiz yok. Burada bir şey söyledik mi? Burada tabii dirençleri çakmışlar. otuz K'ya kadar dirençler mümkün. Şimdi evet, C M E vadeli işlemlerinde boşluğu doldurduk. Güzel oldu. Buradaki boşluk dolmasını bekliyoruz dedik. Doldu. Şimdi şöyle bir aslında hani dedik ya yayının başlarına, videonun başlarına büyük planda zaten şeydeyiz. Dirençteyiz. Şey destekteyiz. Ama hani şöyle bir logaritmikte evet burada baktığımız zaman dört saatlik planda aslında tam destekte değiliz. yirmi dört bin altı yüz yirmi beş bin bölgeleri güncel konuşuyorum. Yani buralara gel-, kadar gelse bile benim için ucuzdan Bitcoin toplama savaşıdır, bu amacıdır, bunu söyleyeyim. Peki şimdi böyle geldik. Burada geldik evet. Şimdi kankalar burada neyimiz var? Şöyle bir bakıyoruz. Bir simetrik üçgen vardı. Aslında ben önceki yayınlarda da söyledim. Şurada bir bu bir flamaya, ters flamaya döner mi? Ee, böyle bir ihtimal vardı ama, e, dönmedi. İyi oldu. E, dönseydi bizi yirmi üç yirmi dört bin lira götürdü. Olmadı. Ama bir bu zaten eğer hemen e, bir, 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 birkaç gün içerisinde olmuyorsa bunu direkt zaten simetrik üçgen gibi değerlendirmek lazım. Bunları bu ihtimalle zaten söylemiştik. Buradan vurdu ve zaten otuz bir Ağustos'a kadar bir Sert bir hareket beklenen dünyada aldı Bitcoin'i nerelere kadar? Şu an yirmi yedi bin iki yüz otuzlara kadar getirdi. Tabii yirmi sekiz bin iki yüzlere kadar atmıştı. Şu an tam daha öncesinde belirlediğimiz Fibonacci üzerinde tutunma savaşı veriyor. Tamam mı? yirmi yedi bin nerede bu? yirmi yedi bin yüz seksenlerde bir Fibonacci var. Tabii bu kadar sert hareketten sonra destek direnç çizilmez. Yani bir yeni bir formasyon için birazcık burada şöyle bir hareket yapması lazım. Şimdi burada tabii yine de söylememiz lazım. yirmi yedi bin yüz elliler diyelim. yirmi yedi bin yüz elli Fibonacci'den gelen destek. Direncimiz de iki yüz günlükler, o da yirmi sekiz bin yüz yirmilerde. Şu bölgede bir hareket yaparsa bizim için yine iyi bir şey. Buradan yükselmesi ama bir düşüş rotasyonuna girerse o zaman da yirmi altı bin üç yüzler bizim için destek olacak. Arkasına yirmi altı bin yüz ve yirmi, yani yirmi altı binin altına düşen bir dünya şu an kriptoda çok fazla görmüyorum ama şu an canlı canlı düşüşleri görüyoruz. Olsun, benim için büyük plana ben inanıyorum şahsen. Tabii kimseye inan, inanma demem, bir yatırım tavsiyesi vermem ama ben, benim için ucuzdan Bitcoin toplama savaşıdır. Burada geldi FOMO'landım da, yani burada büyük plan o yüzden önemli. Yani hep söylüyorum, acil durumlarda, sert hareketlerde büyük plana bakacaksın. Büyük hareketlere, haftalık grafiklere bakacaksın. Buradan gelip de FOMO'lanıp işte şu hareketin bilmiyorsan, bu hareketi bilmiyorsan FOMO'lanır gider alırsın, hop terste kalırsın. Ha, uzun vade için çok bir şey etki etmez. O, ona katılıyorum ama etme, etki etmeyebilir. Ama şu an için neden ucuzdan Bitcoin alma fırsatı olmasın? Evet kankalar. Durumlar böyle. R S I zaten şişti. V T Cross e, şu an tepelerden sat sinyali vermiş. dört saatte bu bir iki günlük trade'de ve e, bir saatte sat var. bir günlükte neyimiz var? Al olabilir. Gelsin. Evet, orada al var. Al var. Yani biraz daha orta vadede yönümüz güzel diyor. Evet kankalar. Destek direnç çok fazla bir formasyon çizmedim çünkü birazcık hareket etmesi lazım. Zaten buradaki sert hareketi söylemiştik. Şimdi kankalar. Evet, şöyle bir devam ediyoruz. Hasta hasta devam ediyoruz. Birazcık enerjimiz düşük ama olsun. Her zaman o enerjiyi kuvvetli tutmamız lazım. Yani durumlar böyle. Öksürmemek bile benim için şu an süper, bunu söyleyeyim. Şimdi kankalar, burada dört saat şeyde e, Ethereum'daki e, order books, daha doğrusu zincir savaşında tabii bin sekiz yüz elli üzerine kadar çıkmadan Bitcoin, e, Ethereum bir cacık olmaz. Zaten iki bin dolar aslında bir cacık olması için. Şu an sadece e, yoğurt, salatalık diye ayrı ayrı bekliyor Ethereum, onu söyleyeyim. Daha cacık yapılmadı. Şu an burası bin yedi yüz on üçlerde okey, okey ama desteklerimiz nerede? bin altı yüz, bin altı yüz elli ve bin yedi yüz böyle böyle destekleri koymuş. bin altı yüz doların altına kırması durumunda büyük bir tufan, sert bir hareket senaryosu, daha sert bir düşüşler başlayabilir ama şu an için bunu çok fazla öngör-, öngörmüyorum ama bin altı yüz altmış, işte bin altı yüz elli ve bin sekiz yüz elli tarafında bu bölgede bir sıkışmışlık var. Evet, geçelim şöyle bir zinciri de, teknik analize.
Teknik analizde zaten bir dead cross vardı şurada. Onun kırılımlarını görüyoruz. Şu bölgede dört saatlikte bir dead cross'u burada yaşadık. Nerede? bin dokuz yüz dolar bölgesinde. Şimdi şöyle bir bakıyoruz. Desteğimiz nerede? Bak tam Fibonacci'yi tutunamamış aslında. Bu, bu anlamda Bitcoin şu an biraz daha iyi ama şu an altı boş. Bunu söyleyelim. Şöyle bir şeyler çizebilir miyiz? Çok sağlıklı olmasa da şöyle bir şey çizebiliriz sanki. Evet, şöyle bir şey yapsak ama çok altı çok hoşlanmadım. Böyle bir direncimiz var. E, desteği şu an çizmek çok fazla. Ben hani sağlıklı oturmuyorsa yapmamak daha iyi. Anlatabiliyorum değil mi? Hani burada bunun sezgisel gitmesi lazım. Benim böyle oturup illa bir şeyler çıkartmam için zorlamam gerekmiyor. Zorlamadan olması lazım bu analizlerin, bu grafiklerin. Şu an burada destek tarafını çizersek zorlayacağız. Ama şunu söyleyelim. Doğal olarak bin altı yüz altmışta desteğimiz var. Onun altında da bin altı yüz elli dörtlerde desteğimiz var. Bunları söyleyelim. Evet kankalar, kanala abone ol, like tuşuna bas, desteğini göster. Bunları söyleyelim. Evet, şimdi burada direncimiz bin yedi yüz elli dolar, bin yedi yüz otuz ve ondan sonra bin yedi yüz elli dolar bölgeleri. Bunun birazcık oturması lazım. Evet, destek ve Tekros al sinyali vermiş, bir günlükte al vermiş, dört, bir saatlikte sat vermiş. Yani bu da şu demek oluyor. Önümüzdeki birkaç gün güzel ama güzel olabilir ama bu birkaç saatlik trade'lerde sıkıntı var. Evet kankalar, şimdi şöyle bir Shibarium'a geçelim. Shiba'ya geçelim. Shiba'da tabii geliştiriciler Shiba'yı tekrar başlattılar. Shibarium'u tekrar başlattılar ve bundan sonra da yüz binlik cüzdan bakiyesi açıldı. Yani cüzdan e, baremi açıldı. Bu güzel, bu güzel. Yani Shibarium'a destek var, ilgi var. Buna baktığımız zaman şöyle bir yani otuz beş bin Shibarium'un yirmi dört Ağustos'ta yeniden başlatılmasından, cüz-, yani mainnet'in yeniden başlatılmasından sonra yirmi sekiz yirmi dört saat içerisinde geldi. Bunlar önemli. Evet kankalar, güzel. Yani aslında Shibarium için umutluyum. Güzel, e, gelişmeler yaşanabilir. Bunları da söyleyelim. Evet, şimdi şöyle bir devam ediyoruz. Bunun tabii hemen hızlıca başlaması önemliydi. Yani yoksa birazcık pi-, e, piyasanın zaten ayı sezondayız. Zaten bir, e, beklentinin düşmesi durumunda Shibarium'a yönelik etkiler azalabilirdi ama şimdi tabii tamamen fully functional oldu. Yani tamamen işlevsel hale geldi ama tabii para çekme işlemleri kırk beş dakikadan bir haftaya kadar uzayabilir. Bu tabii bir sorun. Shibarium için bir sorun. Bunu söyleyelim. Bunlar tabii güncellenecek. Bakalım neler olacak kankalar. Şöyle bir bakalım, tarayalım. Evet. Yani burada milyonlarca dolarlık belirsizlik var diyor ve yazılım hataları var ve arkasından bunlar tamamen çözüldü şimdilik diyor. Yani burada tabii geliştiriciler pazartesi günü yapılan güncellemede Shibarium ekosistemi belirteçleri, yani Shiba, Leash ve işte W Ethereum gibi bunları, bunlar işte kırk beş dakika ile üç saat arasında süreceğini ve Bone çekimlerin ise Bone'da zaten kendi native cüzdanı, cü-, native token'ı biliyorsun. Bu da yedi güne kadar sürebilecek diyor. Yani tamam, okey ama bu sürecin en azından hızlıca çözülmesi lazım.
Evet, şöyle bir bakıyoruz. Evet, genel olarak tabii destek alıyor. Ekosistemden destek alıyor Shibarium. Genel olarak tabii bu bir yatırım tavsiyesi değil ama genel olarak benim de boğa sezonu için Shibarium'da beklentim var. Tabii teknik analizine şöyle bir baktığımız zaman kankalar neyimiz var? Bir alça, bir simetrik üçgen e, pozisyonu mevcut gibi duruyor. Bir simetrik üçgen pozisyonu birazcık tam sağlıklı bir simetrik üçgen değil ama yine de şöyle bir şey yapmak gerekirse bir saniye. Evet, şöyle bir hareket. Yani şu aşağı tarafı çok büyük destek aldığını söyleyemem ama şöyle bir hareket yapabilir. Evet, bunu yapacak olursa neler karşımıza gelir? Şöyle bir iki Ağustos, bir kere iki Eylül'e kadar sert bir hareket yapması lazım. Aynen aynen bunu nerede görüyoruz? Bitcoin'de görüyoruz kankalar. Şurada görüyoruz bak. Aynen burada da aynı şeyi çizdik. Görüyorsun neler neler yaptı Bitcoin. Şu an tabii düşüş var. yirmi yedi bin yüz otuz altılara düştü. Bitcoin düşüyor ama olsun. Ama olsun dediğim gibi burada yani Bitcoin yüz şu Fibonacci'de tutunma savaşı veriyor. Bunu söyleyelim. Şimdi tekrar Shibarium'a, Shiba'ya geçelim. Burada da tabii yani Bitcoin'in yükseldiği bir dünyada zaten altcoin'ler de de Bitcoin'e geçiş vardı. Daha doğrusu Tether'e geçiş vardı. Dolayısıyla böyle bir senaryoda da e, yani altcoin'ler de tabii zarar görebilir Bitcoin'in düştüğü bir senaryoda. Şu an desteğimiz sekiz yüz onlarda, direnç şurada var ama burada sert bir hareket beklerim ben. Sert bir hareket beklerim. Düşüş, canlı canlı düşüş de varken ama genel olarak sert hareket, yani Shibarium'un burada sekiz yüzün üzerinde kalması benim için güzel olur. Bunu söyleyeyim. Şu an sekiz yüz on üçlerdeyiz. Bunun üzerinde kalması ve tabii sekiz yüz yirmi üzerine atması da yükseliş için umutlarımı tazeler ama genel olarak yükselişi ben sekiz yüz kırk üzerinde beklerim. Yani buradan pozisyonlanmak benim için daha mantıklı olur. Böyle bir şu an bir baskı yaşanıyor. Canlı canlı videoyu çekerken bir baskı yaşanıyor. Bunları söyleyelim. Evet, sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz. Kanala abone ol. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Evet, hoşça kal. Bekliyorum desteğini. Bye bye.